Isparta'da toplu taşıma ücretlerine zam mı geliyor? Isparta Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi Başkanı Faruk Daşdöner, pandemi sürecinde yolcu maliyetlerinin artmasından dolayı belediye meclis üyelerinden destek istedi.
Tabii Mart ayında başlayan Covid-19 salgını sebebiyle tüm Türkiye'de, tüm dünyada ekonomik anlamda büyük bir sıkıntı yaşandı. Bu sıkıntıda da en büyük etkiyi gören kesim esnaf diye tabir ettiğimiz küçük ve orta boy işletmelerdi. Bunların içinde de maliyetleri açısından giderleri en yüksek olan kesim ulaşım sektörüydü. Fakat bir nevi kamu hizmeti yapmamızdan dolayı seferlerimizi aksatamadık. Diğer birçok esnaf dükkanını kapattı, belki zarar etmedi ama bizler zarar ederek çalışmaya devam ettik. Fakat bu geçen 6 aylık süreç hakikaten esnafımızı çok yordu. Şoför maaşlarını hakikaten ödeyemez pozisyona geldik. Artık esnafımız son noktasına geldi. Şoför esnafında bir tabir vardır. Artık teker dönmüyor. Sizler de biliyorsunuz ülkede birçok şeye zam geldi. Evden, arabadan, iğneden, ipliğe kadar her şey zamlandı. Fakat bizlerin bu tür talepleri Isparta Belediye'mizin ve Isparta Belediye Meclisimizin yetkisinde olduğu için bu noktada sizlerden destek istemeye geliyoruz.
Vatandaşın kullanmayı pek tercih etmediği toplu taşımada seferlerin bir şekilde devam etmesi gerektiğini belirten Daşdöner, yaşanan tüm bu olaylardan sonra fiyat artışının elzem olduğu gün yüzüne çıktı ifadelerini kullandı.
Yani bu verilerle bile baktığımız zaman gerçekten Isparta artık bu işi döndüremeyecek pozisyona geldi. Ve bu illerin birçoğu biz Sayın Belediye Başkanımızın talebiyle pandemi sürecinde 3 ay boyunca Isparta'da 9200 sağlık çalışanımızı ücretsiz taşıdık.
Batı Akdeniz bölgesindeki illere göre Isparta'da taşıma ücretlerinin aşağıda olduğunu belirten Daşdöner, mecliste yaptığı konuşmada artık bu çark dönmüyor, artık bu teker dönmüyor dedi ve fiyat tarifesinin çevre illerle eşdeğer bir noktaya gelmesini talep etti.
Belediye Başkanımız Isparta halkımızın moral ve motivasyon noktasında bir jest yapmamız gerektiği noktasında, ücretsiz taşımamız gerektiği noktasında telkinde bulundu. Hay hay hemen kabul ettik. Üzerimize düşen tüm vazifeleri Isparta Halk Otobüsleri olarak yapmaya çalışıyoruz. Diğer illerin birçoğunda bu Burdur ve Antalya'da böyle bir şey özel sektör tarafından böyle bir hizmet verilmedi. Keza Burdur'da çalışma sistemleri gereği bir tane şoförle seferlerini tamamlayabiliyorlar. Fakat bizim Isparta'daki çalışma sistemlerimizden dolayı iki şoför maliyetimiz var. Maliyetlerimizin çok yüksek olmasına rağmen fiyatların bu kadar aşağıda olması bizleri gerçekten artık yordu.
Sıkıntılı bir dönemdeyiz. İnşallah hiç kimsenin işi aksamadan en iyi şekilde bu hizmeti vermelerini sağlamak için biz de varsa bir kaynak, destek, ne yapılması gerekiyorsa onları görüşmemiz gerekiyor. Evet, size teşekkür ediyoruz Faruk Bey geldiğiniz için. İnşallah bu konuyu biz arkadaşlarımızla istişare ettikten sonra sizlere geri dönüş yaparız.
Özel halk otobüslerinde yapılması istenen fiyat artışı talebi, Belediye Meclisi tarafından Plan Bütçe ve Tarife Komisyonlarına sevk edildi.